Geldiniz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali El-Neml Suresi 15 ile 25 ayet. Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 27 En-Neml 16. Süleyman Davud'a varis oldu ve dedi ki, ey insanlar! Bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütufçur. 17.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İnsanlardan ve kuşlardan müteşekkil Orduları toplandı, hepsi bir arada, onun tarafından düzenli olarak sevk ediliyordu.
Allah.
18. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldikleri zaman, bir karınca, ey karıncalar! Yuvalarınıza girin, Süleyman